Sesli Kitap Akıl ve Gönül. Yazar Seyit Ahmet Arvasi. Burak Yayınevi 1998. İslam'ı Arayan İnsanlık. Şimdi birçokları dünyadaki gelişmelere bakarak insanların ve bilhassa aydınların hızla dinden uzaklaşmakta olduklarını, dinsizlik cereyanının arttığını ve materyalizmin gittikçe güçlendiğini sanabilir. Hemen belirtelim ki biz bu görüşte değiliz. Bize göre Avrupa'dan başlayarak dünyaya yayılan buhranı ve gelişmeleri dinsizliğe gidiş olarak değerlendirmekten çok, bozuk dinlerin ve sahte mabutların yıkılması ve beşeriyetin yeni ve gerçek dini araması olarak görmek daha doğru olacaktır. Nitekim bundan 1400 yıl önce şanlı peygamberimiz putperestliğe karşı çıkarak Lat, Uzza, Hübel gibi sahte tanrıları kırarken, cahiliye inançları içinde serseme dönen müteassıp putperestler gerçek ve yeni dinden habersiz oldukları için dinin tehlikede olduğunu sanıyorlardı. Putları kırılan kitleler boşlukta kaldıklarını vehmediyor ve derin bir ıstırap duyuyorlardı. Halbuki şanlı peygamberimiz Allah'tan başka ilah yoktur diyerek sahte mabutları tarihin çöplüklerine gönderirken insanların kafalarını ve vicdanlarını esir alan putlardan arındırıyor ve yüce Allah'a giden yolu açıyordu. Sahte mabutlar yıkılırken eyvah tanrısız kaldık diye inleyen putperest yığınlar şanlı peygamberin onlara gerçek din yolunu açmakta olduğunu çok daha sonra idrak edeceklerdi. Onlar zamanla öğreneceklerdi ki sahte mabutlar yıkılmadıkça ve bozuk dinler ortadan kalkmadıkça gerçek dine ve yüce Allah'a giden yola ulaşılamazdı. Öyle inanıyoruz ki insanlık alemi yavaş yavaş da olsa şanlı peygamberimiz Hz. Muhammed'in ona salat ve selam olsun davasını idrak etmek üzeredir. Çünkü o mutlak ve yegane varlık olan yüce Allah'a gitmek için beşer idrakini perdeleyen bütün sahte mabutların kırılıp atılmasını ısrarla istemekteydi. Bu sebepten İslam'ın büyük alim ve mutasavvıfı İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat adlı kitabının 40. mektuplarında şöyle buyururlar. Tasavvuf yolculuğundan maksat ihlas makamına varmaktır. İhlas makamına kavuşabilmek için enfüsi ve afaki mabutlara tapınmaktan kurtulmak lazımdır. Herkes bilmektedir ki putperestlik, objektif ve subjektif mabutlara tapınmak demektir. Tarihin ne garip cilvesidir ki yüce peygamberler silsilesine rağmen her ne hikmetse cemiyetler yahut Nietzsche'nin deyimiyle sürü sahte mabutlar yontarak ona bağlanmak bakımından hayli ısrarlı bir taassup göstermektedir. Bilfarz, eski Yunan'da cemiyet mermerleri yontarak şu veya bu adla tanrılaştırdığı heykellere tapınırken bunların ilah olmayacağını iddia eden fikir adamlarını baldıran zehiriyle idam ediyordu.
Yine Katolik Kilisesi Allah'tan başka ilah yoktur, Hazreti İsa oğul Tanrı değil sadece bir peygamberdir diye çığlık basan haysiyetli Romalı filozof Bruno'yu ateşte yakmıştı. Biz bugün de bozuk dinlerden uzaklaşan ve sahte mabutları reddeden insanları dinsizlikte karar kılan insanlar olarak görmüyoruz. Bize göre onlar gerçek dini ve açık konuşalım İslamiyet'i arayan kimseler olarak kabul edilmelidirler. Biz inanıyoruz ki insanlık bozuk dinlerden ve sahte mabutlardan kurtulmak istemekle gerçek dine yani İslam'a biraz daha yaklaşmış bulunmaktadır. Nitekim bizzat batılı basından öğrendiğimize göre şu anda Avrupa'da İslam'a alaka artmış olmakla kalmayıp İslam ile şereflenenlerin sayısı hızla artmaktadır. O halde soralım. İslam'ı yepyeni bir heyecan halinde asla taviz vermeden müstarip beşeriyete ve buhranlı Avrupa'ya sunacak kadrolar nerede?